Herkese merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar. iki bin on altı Ford Focus aracım var. Ee, A U X girişinde bir sıkıntı yaşıyordum. Çoğu arkadaş da yaşıyordur büyük ihtimalle. Şurada şu ekranda, e, cihazda dosya yok ya da cihazda dosya bulunamadı yazıyor. Şimdi bu araba sadece Apple CarPlay ile çalışıyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi A U X girişiyle çalışıyor. Başka telefonlarda uyum sağlamıyor. Haberiniz olsun. Ben iPhone'lar için konuşuyorum bu konuşmayı. Şimdi orada, e, cihazda dosya bulunamıyor demesinin sebebi iTunes'ta bir tane bile şarkı olmaması demektir. iTunes'tan yaklaşık doksan dokuz kuruşa ya da ne bileyim bir T L'ye bir şarkı aldığınızda bağlantı yapıp buradan bağlantı yapıp, e, şarkıyı çalıştırıp ondan sonra durdurup rahatlıkla YouTube'a girip YouTube'dan müzik dinleyebiliyorsunuz. Ben bunu test ettim, onayladım. Ee, eğer cihazımda dosya yok ya da cihazda dosya bulunamadı gibi sıkıntılar yaşayan arkadaşlar varsa bu şekilde giderebilirler. Sadece iTunes Store'dan bir tane şarkı almaları yeterli olacaktır. Hepinize iyi akşamlar. Umarım faydalı olmuştur. Beğenmeyi unutmayın. Ya da yorumlarda yapamadığınız bir şey olursa haber, e, yazabilirsiniz.